Sonra anlatmıştım sana daha önce. Ee, hava atacağım diye kışın ortasında Başakşehir'de buz gibi havada etraf kar. Bir tane süs havuzu var. Süs havuzundan karşıya atlarım dedim. Arkadaş atlayamazsın dedi. Ben eskiden çok acayip gaza gelirdim. Dedim ki atlarım ama ayağımda ayakkabı yok, spor ayakkabı. O da çıkardı verdi spor ayakkabısını, dedi atla. Artık kaçacak bir yer yoktu. Mecbur atlayacaktım. Gerildim gerildim gerildim. Tam atlamadan önce şunu düşündüm. Süs havuzunun etrafında böyle bir yirmi santim demir var. Dedim ki o demire basarak atlarsam daha uzağa atlayabilirim. Sonra gerildim, koşmaya başladım. Tam demirin üzerine basacağım anda karar değiştirdim. Kararsızlık çok kötü bir şey. İnsanı buz gibi suyun içine sokabiliyor. Karar.